Metanoia T V'den herkese merhaba. İlk videomda söz verdiğim gibi ikinci videomu koçluk üzerine sohbet etmek için ayırdım. Koçluk nedir, ne değildir, koçluk seansları nasıl geçer ve bir koç seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor konusunda bu videoda bilgiler vereceğim. Öncelikli olarak genel tanımıyla zaten diğer videolarda da her zaman söylediğim gibi koçluk bir yol arkadaşlığıdır. Ama bu arkadaşlıktan bahsettiğimiz şey böyle herhangi bir arkadaşımızla sohbet etmek ya da dertleşmek gibi algılanmamalı. Koçlukta yol arkadaşlığı dediğimiz danışanın yürümek istediği yolda belirli koçluk metotları ve teknikleriyle danışanın yönünü açarak, yolunu belirleyerek, beraber hedefler koyarak ve önündeki engelleri birlikte aşarak o yolu yürümesidir. Yani bir teknikler ve metotlar bütünüyle olması, olmasıdır. Burada yine yanlış anlaşılan bir nokta daha olabiliyor. Bu yolu birlikte yürürken bu bir ebeveynlik gibi ya da bir akıl hocalığı gibi değildir. Koçlar kesinlikle tavsiye vermezler. Tabii ki bazen kendi fikirlerini beyan edebilirler ama tavsiyeyle fikir vermek çok ayrı şeylerdir. Bununla birlikte bir karıştırılan şey de yine mentörlükle karıştırılabiliyor, danışmanlıkla karıştırılabiliyor, terapistlikle bazen e, psikologların veya diyetisyenlerin alanlarına da girilebiliyor. Bunlarla da herhangi bir e, iş birliği dışında, bir sistemsel birliktelik dışında e, fikir verilemez ya da e, bilgi sunulamaz arkadaşlar. Eğer bu konuyla ilgili tabii ki de eğitim veya tecrübesi yoksa. Sadece yaşam koçluğu çatısı altından, yaşam koçluğu sınırları altından bugün ben bahsedeceğim konuyu. Evet, biraz tekniklerden bahsedeyim. Bu tekniklerin en başında güçlü sorular dediğimiz sorular sorma tekniği vardır. Bu güçlü sorularla birlikte danışanın e, hedeflediği ya da varmak istediği noktaya farklı bakış açısıyla bakıp o bakış açısından danışanın aslında çözümlerini bulması ve bu çözümler bir noktasında da sonuçlarının değişmesidir. Aslında koçlar yine danışanın kendine çözümü bulduran kısımdır. Danışan kendi yaşam yolunda kendi öğretileriyle bu yolu buldurur. Sadece buna bir dışarıdan göz olarak yapar. Tabii ki bu sadece sorularla olmuyor. Koçluk yolculuğu dediğimizde ilk nokta zaten kendini tanıma yolculuğudur, kendini keşfetme yolculuğudur. Ve bu kendini keşfetme yolculuğunda en basit olarak bahsettiğimiz ya da yaptırdığımız teknikler, işte yaşam çemberi var, Johari penceresi var.
E, kişilik testleri var. E, farklı farklı renk kişilik testleri var. Bunun gibi birçok testle e, danışanın kendini tanıması, çözüm bulma yolunda da aslında N L P gibi, N L P de biliyorsunuz dünya çapında çokça artık kabul görmüş bir teknik. E F T, meditasyon, regresyon, nefes koçluğu, daha birçok enerji teknikleri, enerji çalışmaları, birçok farklı teknik kullanılarak aslında bu tamamen danışanın e, tercihi, danışanın kişilik yapısı veya işte mesela sağ beyin mi sol beyni mi daha fazla kullandığına göre değişebiliyor. Seçtiği konuya göre bu yöntemler değişebiliyor. O yüzden şu an çok klasik bir yöntem açıklayamıyorum burada size. Genel bilgiler veriyorum. Ama yine buraya kadar kısaca toparlarsam koç birçok teknikler ve metotlar kullanarak danışanın hedeflediği noktaya, olmak istediği yere, ulaşmak istediği veya aşmak istediği konularda yine danışanın kendi bakış açısıyla ona çözümler buldurur. Seanslarda yine danışan herhangi bir sorun ya da bir hedefle koça başvurur aslında. Ya da bu tabii ki seanslar sırasında da belirlenebilir. Hedef de seanslar sırasında belirlenebilir. Yani bu ulaşılmak istenen nokta, kişinin olmak istediği nokta, bu yola nasıl ulaşacağı, neleri aşması gerektiği, hangi noktalarda tıkandığıyla ilgili çalışmalar yapılmasının bütünüdür aslında koçluk. Ve tüm bu yapılan teknikler bütünüyle baktığımızda evet, koçluk bir bilim değildir ama koçluk tamamen kendi içerisinde yapılanmış bir disiplindir. Hatta kendi içerisinde de birçok disiplin kollarına ayrılır. Mesela nefes koçluğu gibi, e, sağlıklı yaşam koçluğu gibi, kariyer koçluğu gibi farklı alan, birçok alanda da niş alanlar belirlenmiştir. Bu disiplin çerçevesinde tabii ki bir e, seans görüşmeleri süreci de oluyor. E, bu da tabii bir disiplinin parçası ve bu parçada genellikle haftada bir olacak şekilde planlanıyor. E, haftada iki de olabilir ihtiyaca göre ama on beş günde bir e, olması çok önerilmiyor çünkü konudan kopukluk yaşanabiliyor. Ve bu seans sonlarında da sadece seans görüşmeleriyle kısıtlı değil, bu, bu tamamen süreç olduğu için seanslar dışında da ufak tefek tabii ki görüşmeler olabiliyor ve seans sonlarında danışanın hazır olduğu yerlerde danışana ödevler ya da yapması gereken bazı koçla arasında anlaşmalı sözler olabiliyor. Ve bu ödevleri yapmak, süreci başarılı şekilde ve istekli şekilde devam ettirmek, kararlı, azimli olmak aslında burada danışanın tamamen kendi sorumluluğundadır arkadaşlar. Burada koç bununla ilgili tabii ki de motivasyon çalışmaları yapabilir. İşlerinden birisi de bu. Ama bütün sorumluluk yine danışanın kendine aittir. Bunu da söylüyorum. Aslında şimdi aklıma geldi. Bundan sonraki videolardan birisinde de örnek bir koçluk seansı demosu yapabiliriz. Evet, yaşam koçluğu konuları nelerdir? Alanına neler girer? Biraz da bunlardan bahsedeyim. Aslında adı üstünde yaşam koçluğu olduğu için yaşama ve insana dair her şey aslında yaşam koçluğu çatısı altında toplanabilir. Zaten burada konudan daha çok danışanın yaşam sürecinde yaşamış olduğu problemlerle ilgilenir ve belli teknikler ve yaklaşımlarla olduğu için buradaki konu seçimi tamamen danışanın kendisine aittir. Fakat tabii burada koçun tarzı da önemlidir. Az önce bahsettiğim gibi koçlar kendilerine niş alan da belirlemiş olabilirler. İşte nefes gibi, hani nefes çalışmalarıyla da zaten aslında konu, birçok konu çalışılabiliyor. Ya da konu olarak bahsedecek olursam mesela kariyer koçluğu, öğrenci koçluğu gibi farklı e, belirli konularda çalışan koçlar da olabilir. Bu yüzden koç seçerken bunlara da dikkat etmenizi söyleyeceğim ve koç seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiği kısmında zaten videonun daha sonunda detaylı olarak bahsedeceğim. Ben kendi adıma konular konusunda bu kadar keskin ayrımlar yapmıyorum. Ben daha çok danışanlarla olan danışanın isteğine ve devam etme arzusuna bağlı olarak ve aramızdaki uyuma bağlı olarak aslında süreçlerimi devam ettiriyorum. Koçluk bir sahtekarlık mı? Bu konuya genelde e, üzülerek cevap veriyorum ama tabii ki hayır. Koçluk mesleği dünyada çok fazla kabul gören ve saygıdeğer bir meslek. Ama böyle düşünülmesinin sebebinin ülkemizde yeni yeni gündeme geliyor olmasından ve koçluk mesleğinin tam olarak tanınmamasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Videonun başında da söylediğim gibi koçluğun terapistlik, akıl hocalığı, ebeveynlik, öğretmenlik gibi yanlış beklentilerle alınıyor olmasından kaynaklı. Danışanlar tarafından böyle. Fakat koçlar tarafına da gelecek olursak, yani çuvaldızı kendimize de batıracak olursak, pandemiyle birlikte meydana gelen uzaktan eğitim furyasıyla sadece tek bir eğitimle ve kendi değişim dönüşümlerini yaşamadan koçluk yapmaya çalışan koç adaylarından kaynaklanıyor da olabilir bazı sorunlar. Bazen işbirliği yapılması gereken psikolog, diyetisyen ve spor koçları gibi arkadaşların alanlarına da müdahaleler olabiliyor. Burada koçların da dikkatli olması gerekiyor. Arkadaşlar, koçluk da bir hizmet sektörüdür. Şuna e, Biraz dürüstçe de yaklaşalım. Hizmet sektöründe, her meslek grubunda ve her yerde aldığınız hizmetten her zaman yüzde yüz memnun kalıyor musunuz? Elbette hayır. Şöyle düşünün, bir hastalığınız var ve bazen kapı kapı doktor gezmek zorunda kalabiliyoruz. Hatta doktor demeyeyim, daha günlük hayattan bir şey söyleyeyim. Ee, hepimiz kuaföre gidiyoruz ve bazen saçımızın kesimini ya da rengini beğenmiyoruz. Ve o zaman diyor muyuz ki ay bütün kuaförler sahtekar, bir daha asla bir kuaförden hizmet almayacağım. Dürüst olalım ki demiyoruz. Burada da aslında koç seçerken biraz da kendiniz dikkat etmelisiniz ve bunu da zaten videonun sonunda yine değineceğim. Ve aynı zamanda koçluk tamamen içerisinde metotlarla yapılan ve profesyonelce bir süreç sunar. Ve biliyorsunuz ki profesyonelce yapılan her mesleğin de tabii ki bir maddi karşılığı vardır. Bu açıklamayı da neden yaptığımı bazı kişiler çok iyi anlayacaklardır. Gelelim bir koçla çalışmanın faydaları nelerdir kısmına. Şu an dünyaca ünlü birçok kişinin, sanatçının ya da iş adamının koçla çalıştığını veya birçok disiplinden farklı koçlarla çalıştığını artık hepimiz biliyoruz. O nedenle koçlarla ilgili ön yargılarınızı bir kenara bırakıp bir koçla çalıştığınızda hayatınıza ne gibi bir faydası olur bir bakalım. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Hayatınıza dışarıdan bakan, yargısız alandan nötr bir gözle ve sizi bugüne kadar kimsenin dinlemediği gibi dinleyen birinin olduğunu ve bu kişiyle hayatınızın şu ana kadar aşamadığınız en büyük problemlerinden birini konuştuğunuzu ve anlattığınızı düşünün. Size bu ne hissettirirdi? Harika değil mi? İşte belki bu sorunu defalarca, yıllardır yaşıyorsunuz ve yıllardır da yaşamaya devam edeceksiniz. Evet, burada da dürüst olalım. Bu konuyu e, tek başına üstesinden gelebilir misiniz? Ben tamamen yüzde yüz inanıyorum ki gelebilirsiniz. Ama belki üç yıl, belki beş yıl, belki hayatınız boyunca da üstesinden gelemeyeceğiniz bir durumu bir koçla birkaç seansta aşabiliyorsunuz. İşte koçluğun temelde size kazandırdığı şey, hepimiz için de çok değerli olan zaman ve hayatın ta kendisi. Bence artık buraya kadar koçluğun ne olduğu ve ne olmadığı konusunda kafanızın birazcık daha netleştiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim tatsız tecrübeler yaşamamanız için koç seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor?
Öncelikle her zaman ben şunu tavsiye ediyorum. Çalışmak istediğiniz konuya göre üç tane koç belirleyin ve bu koçları bir süre izleyin. Özellikle sosyal medyalarında aktiflerse anlattıkları konuları, paylaştıkları konuları kendi hayatlarında uygulamışlar mı veya en azından uygulamaya çalışıyorlar mı? Sonrasında tavsiye ettiğim ilk şey bu üç koçla da bir ön görüşme yapmanız. Ön görüşmeler ücretsiz olmalı. Ön görüşme için ücret talep eden ya da bazen şöyle şeyler duyuyorum. Ben sekiz seansı, e, tek seferde alıyorum ve sekiz seans öneriyorum gibi. Bu tarz, e, insanlardan uzak durabilirsiniz diyorum. Bu benim tabii ki kendi düşüncem. Aynı zamanda eğitimini sorabilirsiniz. Tabii ki rencide etmeden, e, nasıl bir eğitim aldığını, I C F onaylı mı bir eğitim alıp almadığını sorabilirsiniz. I C F Uluslararası Koçluk Federasyonu'ndan alınmış sistematik bir eğitimdir. Böyle bir eğitim almış bir koç en azından etik kurallara, e, bildiğini ve sahip olduğunu anlayabilirsiniz ama aynı zamanda ülkemizde çok güzel üniversitelerden de eğitimler alınabiliyor. En azından, e, güvenilir bir üniversiteden eğitim almış olması da tercih sebebi olabilir. E, bir de aynı zamanda koçluk ünvanları var. Bunlarla ilgili sorular da geliyor. İşte A C C, P C C, M C C gibi. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. E, koçluk diploması almış olmak üniversiteden lisans programından, e, mezun olmak gibi. A C C yüksek lisans, P C C doktora, M C C de profesörlük gibi düşünülebilir. E, bu, e, koç seçerken tercih sebebi, e, olabilir ama bence çok önemli bir parametre değil. Çünkü biz normal hayatta da biliyorsunuz ki mesela kimya mühendisisin, neden kim-, kimya mühendisliği profesörü olmadın kimseye demiyoruz. Bu tamamen kişinin kendi tercih edebileceği, kendi kariyer yolundaki, e, bir durumdur. Daha sonra tecrübesini de sorabilirsiniz. E, kaç saatlik koçluk desteği vermiş, kaç senedir bu işi yapıyor ya da uzmanlık alanları var mı? Sizin çalışacağınız alanla daha önce hiç çalışmış mı? E, bunları sorabilirsiniz. Daha yeni olan bir koçla daha tecrübeli olan bir koç arasında da seçim yaparken aslında ikisinin de avantajları ve dezavantajları olabiliyor. Dediğim gibi burada karar verecek olan kişi sizsiniz. Bunlara da dikkat ettikten sonra ben koçluk süreçleriyle ilgili herhangi bir, e, olumsuz süreç yaşayacağınızı düşünmüyorum. Evet, videomu şu sözlerle sonlandırmak istiyorum.
Evet, ülkemizin çok daha nitelikli koçlara ihtiyacı var. Buna ben de biliyorum. Ama bence koçluk desteği almış, değişimini ve dönüşümünü tamamlamış ve potansiyelini tamamen ortaya çıkarmış, bu ülke ve vatan için çalışan kişilere daha çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve sorularınız varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.